Param olsaydı gezerim diyorsun ama gezerek para kazanacağını biliyor muydun? Hazır ol, sana hem dünyayı gezebileceğin hem de para kazanabileceğin 5 tane yöntemden bahsedeceğim. Gel. Birinci maddemiz Workaway. Ev, hostel veya çiftliklerde çalışıp karşılığında da ücretsiz konaklama ve yemek kazanabilirsin. Yeni insanlar tanı, dil pratiği yap, bir yandan da dünyayı keşfet. 2. AIESEC. 18-30 yaş aralığındaysan bu proje tam da sana uygun. Gönüllü projeler ya da staj projeleriyle yurt dışı deneyimi kazanabilirsin. 3. Worldpackers. Workaway'e çok benzer. Hostel, ekoköy, kamp alanı gibi yerlerde çalışarak bedava konaklayabilir. Bazen küçük harçlıklar bile kazanabilirsin. Aynı zamanda sigorta sistemi olduğu için daha güvenli. 4. Erasmus projeleri. Yine 18-30 yaş aralığındaysan Erasmus projeleri tam da sana göre. Avrupa'daki projelere tüm masraflar karşılanarak katılabilirsin. Ulaşım, yemek, konaklama hepsi fonlanıyor. Üstelik vize sürecinde de destek alıyorsun. 5. ESG projeleri. Bu da Avrupa gönüllülük projeleri. 2 hafta ile 1 yıl arasında sürüyor. Tüm masraflar karşılanıyor ve cep harçlığı veriyor. Hem deneyim kazanıyorsun hem de CV'nin güçleniyor. Yani gezerken hem dünyayı keşfetmek hem de parayı kazanmak istiyorsan bu projeler sana uygun olabilir. Hangi fırsat sana göre ise oradan yola çıkabilirsin. Kaydetmeyi ve gezgin arkadaşını etiketlemeyi unutma. Kendine çok iyi bak.